Yapmak isteyenlere genel anlamda prensibini anlatıyorum. Bu cihaz havayla çalışıyor. Emiş yaptığında şu içerideki valfi geriye çekiyor. Hattan geçen hava buradan boşalıyor. Sistem bu şekilde yani. Bu ana sebep bu ya. Bunu çalıştırabilmek. Ben buradan bizim vakum hattına bir tane araya modülatör koydum. Şurada bak, gözüküyor mu bilmiyorum. Şu N P yetmiş beş N yetmiş beş diye geçiyor. Buna da bir taraftan vakum hattının hattından şöyle göstereyim. Şu vakum hattının hattından bir tane hat çektim. Bir de bu tarafa doğru buna geldik. Şuna. Bu valfin de görevi elektrik verdiğinde hava geçişine izin veriyor. Bunu geriye çektiriyor. Sistem bu yani. Bütün sistem bu. Şimdi bundan artı kısmını direkt, yani kırmızıyı direkt bağlıyorsunuz. Eksiği bağlamıyorsunuz. Eksiği içeriye, pedalın en üstüne switch koyuyoruz. İki hat geliyor yani, birin tamamlayacak devreyi. Switch'i pedalı bıraktığınızda switch'e basacak. Çuf. Gaza bastığınızda kapatacak ki turboya basınç gelsin. Öbür türlü araba yürümez yani, turboda basınç olmadığı için. Sistem bu kadar basit. Yapılabilir. Sadece zahmetli. Şura biraz kafa karıştırıcı. Ee, bunda da karışacak bir şey yok. Şu T, T alıyorsunuz şeyden. Vakum hattından, ana hattan T alıyorsunuz. T'yi modülatöre giriyorsunuz. Modülatörden çıkışı buna geliyor. Bu kadar basit. En alt tarafı filtre, ona bir şey bağlamayın. Aklınızda bulunsun. Bak alt taraf boş. Bura filtre kısmı. Buraya herhangi bir şey bağlamanıza gerek yok. Düz gelen ana hat, bu taraf çıkış. Elektrik kablosu da ben şu an bağlamadım henüz. Şurada duruyor. Ee, onu direkt kırmızıya vereceksiniz. Art, eksi kısmı da içeride switch'e bağlanacak. İki kablo olarak. Araya bir anahtar koyarsanız sürekli elektrik çekmez. Akünüzü bitirmez.